Ya insanın inanası gelmiyor arkadaş ya. Ya cin gibi adam. Değil mi hocam yani baktığın zaman seni beni gömer. Temas deyince e, peki bunun geri dönüşü yok mu?
Yaşı da var aslında.
Yok. Yani yaşla alakası yok. O kadar hızlı ilerliyor ki bu yaştan değil yani. E şimdi ben değerlere bakıyorum. Herhangi bir işaret de yok. Anlamıyorum, anlayamıyorum yani. Anlayamıyorum. Bir tuhaflık var.
Yani yine bir klasik yaşanıyor ve Uluçınar'ın başı beladan kurtulmuyor. Geldim üst üste gelir zaten. Tam da hastanemiz kalkınacak diye düşünüyorduk. Bak gene.
Ne dedin?
Ne dedim?
Hastane ayağa kalkacak yani dedin.
Ya işte Neslihan Hanım dün gece geldi. Benden hastanenin ruhsatını istedi. Yıllık bilançoyu istedi. Kurum nizamını. Hastaneye yatırım yapmak için. Ve kredi işleri için tabii kullanacakmış.
Dur, dur, dur. Dur. Yalçın! Çık, çık konuşalım gel.
Ne yapıyor bu? Anlarız şimdi.
Ne oluyor? Siz gene ne çeviriyorsunuz ya? Ha? Siz ikiniz ne çeviriyorsunuz gene ya?
Ne diyorsun sen?
Ya o senin baban be. Önce siz Erol Bey'i elden ayaktan düşüreceksiniz. Sonra bu durumu bahane edeceksiniz. Onu saf dışı bırakacaksınız. Sonra da istediğiniz gibi at koşturacaksınız, öyle mi?
Hakan, babamın durumu ortada. Yarın doktorlardan oluşan bir kurulun karşısına çıkacak. Ve onun sonucunda vasi olarak ben atanacağım. Bu duruma engel olmaya çalışma. Çünkü başaramayacaksın.